Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, Viop tarafında %1.2'lik bir yükseliş var. BIST tarafında ise %1'lik bir yükseliş var. Evet, iyi bir güne başladık. İyi devam ediyoruz. Dünkü hafif bir düşüşün ardından yükselişimize devam eden bir piyasa var. Şimdi gelelim halka arz hisselerinde durum nasıl? Önce bir tabii ki gün içerisinde olmazsa olmazımız bugün hangi aracı kurum alıyor, hangi aracı kurum satıyor? Alan Akbank 473 milyonluk alım var. Garantinin 400 milyonluk alımı, Ziraat'ın 388 milyon alımı, HSBC'nin 313 milyonluk alımları var. Satan tarafa baktığımızda Bankof'un 1 milyarlık satışı var. Eğer Bankof zaten bugün alış tarafına geçerse bu 1 milyarlık satıştan alış tarafına bir geçtiği anda zaten bizim yükseliş %2'yi geçer. Ama her zaman bir ama vardır ya. Ama eğer bu satışı derinleştirirse aşağıya doğru yataya doğru getirebilir endeksi. Info'nun yine 474 milyonluk satışları. Bu Info'nun gerçekten sattığı hisseler artık yani ne bileyim bir Bankof bir Info ya. Satan yine Yapı Kredi'den 265 milyonluk satışlar var. Şimdi gelelim 3 ay mühendisliğe. 3 ay mühendislik tavanda 46.3 milyon lotla devam ediyor. Tabii ki hep bugün kim alıyor? Tabii ki yine burada kolokasyoncular alıyor. Satılan lot miktarı 38 dakikalık bir dilimde 1 milyon 363 bin lota kadar geldi. 39 milyonluk satış var arkadaşlar ama yine kolokasyondan başka alabilen gerçekten yok. Burada en büyük alıcı Deniz 246 bin lot almış. Gedik 164 bin lot, Kolendi 138 bin lot, Global 100 bin, Marbaş 99 bin, Tacirler 84 bin, Ahlatçı bayağı da bir kurum almış yani ama satan kim? Ziraat 220 bin lot satmış. Vakıf 200 bin lot satmış. Garanti 160 bin lot. İş Bankası 143 bin lot. Yapı Kredi 105 bin lot. Akbank 86 bin lot. Kuveyt 45 bin lot. Oyak 34 bin. Info 28 bin lot. Bunlar da satan kurumlar. Şimdi gelelim Z Gayrimenkul tarafında. Tavanda burada 5 milyon 878 bin lot var. Tabii ki bu burada hani hep diyoruz ya acaba tavan bozuyor mu? Hani neye göre tavan bozacak? Tavan 21 lira görüldü. Yani bozdu ama anında geri tavan oldu. Burada 5.8 milyon lot var. 6.2 milyon 10 kademeye kadar yazılmış ama burada Bulls 1.6 milyon daha aldı arkadaşlar. Bakın zaten %50'sini fonuna aldı. Bunu %50'si zaten hissenin buz fonunda. Adam düşmesine izin vermiyor zaten burada. Yine Bankof'un 1.1 milyonluk alım var. Garantinin 176 bin lot, Triv'in 125 bin lot. Satan kim? A1 Kapital 640 bin lot satmış. Deniz 600 bin lot. Alnus 411 bin lot. Ziraat 383 bin lot. Info 360 bin lot. Filipin'de 247 bin lotluk satışları söz konusu. Formül Plastiğe bakalım. Burada da hafif bir eksilik var. 400 bin lot alıcılı, 2.8 milyon lot satıcılı.
Osmanlı 315 bin lot almış. Ahlatçı 200 bin lot. Satan kuruma baktığımızda Bankof 147 bin lot, İş Bankası 88 bin lot satmış. Meysu'ya bakalım. Burada da 1.8 milyon lot alıcılı, 5.7 milyon lot da satıcılı. Ziraat 3.5 milyon almış. İş Bankası 3 milyon, Garanti 2 milyon. Satan kurum Bankof 8 milyon satmış. Şimdi Bankof bugün satmaya başladıysa bakalım buradan alıma mı dönecek yoksa satmaya devam ederse eksiye doğru gelecek mi onu izleyeceğiz. Info'nun yine 4,5 milyonluk satış var. Deniz'in 3 milyon 250 bin lotluk satışları söz konusu. Arf Biyo Yenilenebilir Enerji 500 bin lot alıcılı, 1,5 milyon lot satıcılı. Alan Halk Bankası 214 bin lot almış. Vakıf 99 bin lot, Garanti 69 bin lot alırken satan Bankof 305 bin lot satmış. Ziraat 160 bin lot, Akbank 45 bin lot satmış Arf'ta. Zeray Gayrimenkul 19.7 milyon lot alıcılı, 1.4 milyon lot da satıcılı. Akbank 1.1 milyon almış, satan da Colendi 1.5 milyon lotu satmış. Pahol'e bir bakalım. Dün %7'lik bir yükseliş vardı burada. 200 milyon alıcılı, 172 milyon satıcılı. Yapı Kredi 25 milyon alırken satan da Bankof 45 milyon lotu satmış. Vakfa'ya bakalım. Burada da 810 bin lot alıcılı, 3.8 milyon lot da satıcılı. Vakıf 260 bin lot almış. Ziraat 345 bin lot satmış. Eco Green %2,5 düşmüş. 865 bin lot alıcılı, 1.2 milyon lot satıcılı. Info 273 bin lot almış. İş Bankası 450 bin lot satmış. Dof Robotiğe de bakalım. 345 bin lot alıcılı, 687 bin lot satıcılı. Akbank 460 bin lot almış. Yapı Kredi 589 bin lot satmış. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar.